Hepinize yepyeni videodan selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir çekiliş videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar dediğimiz gibi dünkü yayında dediğimiz gibi 800 abone özel 50 TL'lik Google Play kodu çekilişimiz vardı. Şimdi o çekilişi başlatıyorum. Arkadaşlar katılmanız için yapmanız gerekenler çok basit. Hemen onlara geçmeden önce 800 aboneye özel 50 TL'lik Google Play kodu çekilişimiz başladı şimdi. Tamam, onu başlattık. 1000 abone özel de var tabii ki de. 1000 abone özel. 1000 abone de bayağı kişi olacağız maşallah. İnşallah böyle yükselmeye devam. 1000 abone özel 50 TL'lik 100 TL'lik Google Play kodu çekilişimiz olacaktır arkadaşlar. Şimdi çekilişe nasıl katılacağınızı söylüyorum. Arkadaşlar hızlı bir şekilde kanalıma abone oluyorsunuz. Abone olduktan sonra yanında bir zil butonu var. Ona tıklıyorsunuz ve tümünü seçiyorsunuz. Sonra videoya like atıyorsunuz. Yorumlar kısmına katılıyorum yazıp iletişim adresi bırakıyorsunuz. İletişim adresi Facebook olur, Instagram olur veya Gmail, Hotmail olur. Onlara bırakıyorsunuz. Sonra eğer abonelikleriniz gizliyse bunu mutlaka açın. Çünkü abone, yani çekilişi sen kazandıysan eğer kazanamazsın eğer aboneliklerin gizliyse. Onları şimdi nasıl açacaksınız onları göreceğim. Çünkü abone olduğunuza dair elimde bir kanıt olmuyor. Yani ben göremiyorum abone olduğunuza dair. Hızlı bir şekilde onu nasıl açacağınızı gösteriyorum. Buradan hemen kanal ayarlarını hemen baştan göstereyim. Hemen buradan ayarlara gidiyorsunuz arkadaşlar. Ayarlardan gizlilik. Gizlilikten tüm aboneliklerimi gizli tut var. Tamam mı? Onu hızlı bir şekilde açıksa bunu kapatıyorsunuz. Ve aboneliğiniz artık kapalı oluyor. Gizliliğiniz kapalı oluyor. Herkes tarafından kim abone olduğunuza dair herkesi görebiliyorum. 25 TL'lik buradaydı. Diğer 25 TL'lik kodumuz da burada arkadaşlar. Çekiliş odasına geliyorsunuz. Buradan tepki var arkadaşlar. Bu tepkiye bir kere basıyorsunuz ve çekilişe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Çekilişimiz ayın 12'sine kadar sürecektir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kanala abone olmayı ve like atmayı, yorumlar kısmına katılıyorum yazıp iletişim adresi bırakmanız önemli rica olur arkadaşlar. Yoksa size nereden ulaşacağım onu bilemiyorum eğer yazmazsanız, haberiniz olsun. Açıklama kısmındaki Discord sunucumuzdan katılabilirsiniz. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Ben zaten açıklama ve yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Oradan katılabilirsiniz. Buradan eğer tepkiye basmadıysanız hızlı bir şekilde tepkiye basıyorsunuz ve çekilişimize katılıyorsunuz arkadaşlar. Ayın 12'sine kadar bakalım kim kazanacak, ben de çok merak ediyorum. Hak eden kazansın, çok isteyen kazansın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.